Güneş altında söylenmedik söz yokmuş. Bu yüzden geceleri söylüyorum sevdiğimi. Ne gece ne gündüz yokmuş söylenmemiş söz. Ben de söylenmişleri söylüyorum yeni biçimde. Hiçbir biçim kalmamış dünyada denenmedik. Ben de susuyorum sevgimi saklayıp içimde. Duyuyorsun değil mi? Suskunluğum nasıl haykırıyor? Susarak sevgisini ilan eden çok var sevgilimin. Ama bir başka seven yok benim sustuğum biçimde.
Beni eller gibi görme, sen benimsin, ben seninim.